Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya İlahel alemin ve ya Erhamer Rahimin. Bizleri iki cihanda da aziz ve bahtiyar eyle ya Rabbi. Değerli kardeşlerim, yaklaşan Kurban Bayramı dolayısıyla kurbanlıklarımızdan bahsedeceğiz. İlk önce sizlerin ve bizlerin ve bütün müminlerin gelecek olan Kurban Bayramı'nı canı gönülden tebrik ediyorum. İşte burada Kurban Bayramı yaklaşınca Allah'ın büyük bir emri olan emrine, şu emrine muhatap oluyoruz. Nedir? Rabbi için kurban kes ve namaz kıl. Her zaman okuduğumuz Kevser suresinde. İşte Kurban Bayramı günlerinde kestiğimiz kurbanlar ve kıldığımız bayram namazları ve diğer bütün beş vakit namazlarımız bu emre itaatten başka bir şey değildir. Değerli kardeşlerim, onların ne etleri ne de kanları Allah'a ulaşır. Ancak Allah'a ulaşacak olan bizim takvamızdır. Takva deyince nedir? Ona bağlılığımızı göstermekteyiz. Ya Allah'ım, ey Allah'ım, ben sana bağlıyım. İşte senin için kurban kesiyorum ve namazımı kılıyorum deyip, biliyorsunuz kurban kesen kişi de şükür olarak arkasından iki rekat namaz kılar. İşte bu namaz bizi onun, ona bağlılığımızı, ona kulluğumuzu, ona kul olduğumuzu bir kez daha ispat etmeyi görüyoruz. Değerli kardeşlerim, biz de yine işte İbrahim Aleyhisselam'ın başına gelen bu hadise bizlere ebediyen var olmuştur. Ne demiş İbrahim oğluna İsmail'e? Oğlu İsmail'e, oğulcağızım rüyamda seni kurban ettiğimi gördüm. Ne dersin bu işe dediğinde Hazreti İsmail'in, babacığım sen emrolunduğun şeyi yap, İnşallah beni sabredenlerden bulacaksın diyerek bıçağını altına yattığını, bu teslimiyet ve itaate karşılık Cenab-ı Hakk'ın kesmek üzere koç gönderdiğini hatırlarız. Müminin hayatı hep böyle teslimiyetten ibaret değil midir?
Biz Allah'a teslimiyetimizi hem namaz kılarak hem kurban keserek gösteririz. İşte İbrahim Aleyhisselam'a İsmail oğlunun gösterdiği teslimiyet bunun bir bize ibretidir. En zor İbrahim olmak mı zordur yoksa İsmail olmak mı zordur? İşte ikisi de teslimiyet ve sabrın, metanetin gösterildiği bir işarettir. Değerli kardeşlerim, madem ki İbrahim'in örneğini biz kendi hayatımızda yaşamaktayız, öyleyse sevdiğimiz şeylerden Allah yolunda tasadduk etmenin bir yolunu bulacağız. İşte kurban da en sevdiğimiz, bazen görüyoruz ki kendi elimizle beslediğimiz kurbanlıklarımızı sanki kendi aile parçamızdan bir tanesiymiş gibi görüyoruz ve ondan ayrılması zor geliyor. İşte onun kurbanlığın, hayvanın içine Allahu Teala öyle bir sevgi veriyor ki hemen bize teslim oluyor. Elimi ayağını bağladığın zaman artık çırpınmanın bir anlamı yok diyor ve bıçağı saldırıyoruz, kesiyoruz. İşte değerli insanlar, Allah katında değer, günlerin en değerlisi Kurban Bayramı'dır. Yani o da ilk günüdür. Sonra da insanların, hacıların Mina'da karar kıldıkları için Yevmel Kar denilen ikinci günüdür. İşte senenin içinde en büyük günlerden arıyorsanız Kurban Bayramı'nın birinci günü. Çünkü o gün herkes kendini Allah'a teslim etmiştir. Bakınız, kurban keserken zerre miktarı içimizde bir günah, bir nifak, bir herhangi bir şey yoktur. Sadece ve sadece Allah'a teslimiyetimizi göstermekteyiz. Sanki İbrahim Aleyhisselam oluyoruz. Sanki İsmail Aleyhisselam oluyoruz. İşte Cenab-ı Hakk'ın bize değer verdiği konu da budur işte değerli kardeşlerim. Ne mutlu ki size Allah'ın bu en büyük gününde imanınızın sesini duyarak, kulluk şuurunuzun zevkine ererek, makamınızı, mevkiinizi, üniformanızı bir kenara bırakıp diz dize, omuz omuza, kardeş kardeşe yan yana geldiniz ve bütün aldatıcı duygulardan sıyrılarak Allah'ın yüce huzuruna yöneldiniz. İşte en büyük mutluluk budur değerli kardeşlerim. En büyük huzur budur. İşte aileye huzur verecek olan kurbanlıklarımız bu kadar nasihattan sonra işte bakınız, günümüzde herkes, herkes bir kurbanlık alır. İmkanı olan da kurbanlık alır, imkanı olmayan da kurbanlık alır. Ama Kurban kime vaciptir? Her şeyden önce asli ihtiyacından fazla mala sahip olan, yani zekata tabi olma ihtimali üzerine duran ve bayram gününde kurbanlık alabilecek, yani borçsuz dertsiz kurbanlık alabilecek veyahut, veyahut onu da söyleyelim, bayram günü alır ama ertesi gün veyahut bir hafta sonra veyahut iki gün sonra, üç gün sonra e, borcunu ödemek şartıyla kurbanlığı alır ve keser. Yoksa ya ben kurbanlığı alayım, ondan sonra ne zaman canım isterse o zaman ödeyeyim. Bu ihtimali hiçbir zaman düşünmeyin. Çünkü çok zamanlar e, duyuyoruz, kurbanlık satan kardeşlerimizden anlıyoruz ki bazıları, bazıları bunun üzerine yatıveriyor. Sakın ha, birbirinize söyleyin, birbirinize uyarın. Kurbanlık satan kardeşlerimize söylesin. Yani bunu ödemeye imkanın varsa, ödeme koşulun varsa bunu al, öyle kurban kes. Yoksa kendini ne zorluyorsun? Herkes et dağıtacak. Mesela Peygamberimiz ne diyor? Etimizi üçe ayıralım. Bir bölümünü kesmeyen veya fakir kardeşlerimize, bir kısmını konu komşumuza, akrabamıza, bir kısmını da kendi çoluk çocuğunuza yediririz diyor. E şimdi kurbanlığı kesiyoruz, verecek yer bulamıyoruz. Niye de? Herkes kesiyor. Herkes kesiyor. İşte bundan dolayı değerli kardeşlerim, herkes kessin, kesmesin demiyoruz. Ama imkanım yoksa zorlamayalım birbirimizi. Kendimizi zorlamayalım. Ha, et niyetiyle kesersin, o ayrı mesele. Küçücük bir şey kesersin, eve kan girmiş olur, efendim et girmiş olur. Bunu da değerlendirmiş olursunuz. Sonra etimizi har vurup harman savurmuyoruz. Güzelce e, biliyorsunuz kurban eti bereketlidir, tatlıdır. Hele diyor bak Peygamberimiz, kurbanlıklarınızı efendim e, şey olarak kesin. Yani büyüklerinden kesin. İmkanı olan kişilerin büyüklerinden kesin ki kuzunun mesela kuzu bir yaşını doldurmuş olacak veyahut altı aylık olsa bile e, anasının boyunda, posunda gösterişli olacak. altı aylık bile olsa. Ama bir yaşını doldursa daha güzel olacak. Ondan sonra er, kuzunun erkeği, keçinin ve keçinin de yine bir yaşını doldurmuş olacak. Ama e, onun da dişisi makbuldür. Efendim büyükbaş hayvanın da yine dişisi makbuldür. Tabi dana da olabilir. Efendim deve zaten memleketimizde kesilmiyor. Ama deve kesenler de ne yapıyor? Yine dişini ta, e, tavsiye ediyoruz.
Ama bundan dolayı e, küçük başlar kişi başına kesilir, tek başına. Ama hayvanın boynuzu kırık olmayacak, ayağı topal olmayacak, efendim gözü kör olmayacak, kulağı kesilmiş olmayacak, kurbanlık kesim yerine kadar gide, gidemeyecek derece zayıf olmayacak, düşkün olmayacak, delibaş olmayacak. Yani bunlara dikkat edersek veyahut başına bir şey gelmişse, hayvanımızın başına bir şey gelmişse onu da en yakın e, üstad dediğimiz, hoca dediğimiz kişilere e, sorabilirsiniz, tanışabilirsiniz. Sakın hay, e, bir şey oldu da ben bu böyle geçer hesabından yapmamaya gayret ediniz. Bir de e, ortak hayvan kesiliyor biliyorsunuz. Bunlar da büyük başlardan e, iki kişiden efendim yedi kişiye kadar kesilebilir. Bazen duyuyoruz. Diyorlar ki yani illa yedi kişi mi olacak? Veya tek kişi, beş kişi mi olacak? Hayır efendim. ikiden tut yediye kadar iki, üç, dört, beş, altı, yedi kişiye kadar e, ortak olunabilir. Ortak olduğumuz hayvanlardan etlerini paylaşırken şuna çok dikkat edelim değerli kardeşlerim. Bu her zaman görüyoruz, yapılan bir şey. Tamam, en sonunda helallaşıyoruz. Ayrı mesele. Helallaşıyoruz da. Şimdi senin e, bir yere topladığın, kemiklerden sıyırdığın eti bir yere topluyoruz, harmanlıyoruz ve herkese çekip çekip paylaştırıyoruz. Ama e, bana düşen ette üste gelen kısımda e, efendim kara et yok da beyaz et var veyahut yağlı tarafı düşmüş. E, senin şimdi gönlünden bir şey geçiyor. Gönlünden bir şey geçiyor. Ya bak ötekine kara et değdi de bana efendim yağı değdi. İçinden böyle bir şey geçtiyse senin kurbanın tehlikeye girdi demektir. Değerli kardeşlerim, nereye giderseniz gidin, ortak kestiğiniz hayvanlarda efendim bir de kendimiz kesiyoruz ya, kendimiz paylaşıyoruz ya, orada kendimiz yüzüyoruz ya. Bir ortağın bir kişisi var, bir ortağın iki üç kişisi var. Herkes çalışıyor. Biri bir kişi çalıştırıyor, kendi çalışıyor. Diğerlerinde imkanı var. üç dört kişi, çoluk çocuk hepsi beraber çalışıyor. Biri fazla iş yapıyor, biri az iş yapıyor. Efendim o az işten e, çok iş yapan kişi de az yapana göz dikiyor. Yani ben çok çalışıyorum, benim elemanım çok, senin kimsen yok.
Bu böyle içimde bir ne oluyor? Nifak düşüyor. Sakın ola ki herkes imkanı nispetinde sayı olarak da aynı çalışsın, miktar olarak da aynı çalışsın. Eti paylaşırken de kimse kimsenin etinde gözü kalmasın. Kalırsa ortaklık bozulmuştur. Ha sonunda helallaşırız. O ayrı mesele. E, cenazeye gittince de herkes cenazede helal olsun diyor. Ama birebir helallaşmak yok. Herkes helal edip geçiyor. Ya git bakalım o kişi ölmeden önce bir helallaşsaydın. Belki alacak borcun var, bir şey var ama orada toplumda herkes birbirine helallaşıverip geçip gidiyor. Bundan dolayı o ortaklar çok dikkat etmeli. Hayvanı eziyet etmeden hayvanımızı kesmeliyiz. Bazı yerlerde görüyorum hayvanın çekmediği bir eziyet kalmıyor. Bu hayvana çok eziyet oluyor. Yani öyle acemi şekilde bağlıyorlar. Ondan sonra kesmesi zor oluyor. Bundan dolayı bunlara çok dikkat edelim kardeşlerim. Ama diyorum ki bakınız, herhangi bir konuda, kurbanlık konusunda bir şüpheye düştüğünüz an hemen yetkili kişilere sorunuz ki Cenab-ı Hakk'a teslimiyetimizi göstereceğiz. Gösterdiğimiz teslimiyet sakın sakat olmasın. Sağlam olsun. Bir de bayram gününden, Arife gününden başlayıp teşrik tekbirleri geliyor. Teşrik tekbirleri e, kurbana ait bir tekbirdir. Arife gün sabah namazından, sabah namazını kıldıktan, farzından kıldıktan sonra başlar. Efendim e, dördüncü bayram ikindi namazına kadar sürer. Bundan dolayı bu vacip olan tekbirleri de mutlak surette yerine getirmeliyiz. Efendim ben kurban kesmedim, ben de tekbir getirmek e, vacip değil diye bir şey yok. Kurban kesen de kesmeyen de herkes tekbirini mutlaka getirecektir. Namazın arkasında mutlaka bu süreyi doldurmamız gerekiyor. Çünkü bu bayrama ait, kurbana ait bir tekbirdir. Yani namaz kılan da kılmayan da getirecek. Kurban kesen de kesmeyen de getirecek. Bunda başka çare yok. Bu da farz namazdan sonra olduğundan dolayı bayram dolayısıyla mecburen namazı kılacağız. Çaremiz yok. Yoksa ben ben kurban kestim hadi bana eyvallah. Yok kardeşim böyle üç beşe kuruş e, şey. Bunu ucuza getirmeyelim. İnşallah tedbirimizi alalım. Takdiri Allah'a bırakalım. Elimizden geldiği kadar her şeyin doğrusunu yapmaya gayret edelim değerli kardeşlerim. Biliyorsunuz e, kurbanlık yakınlık manasındadır. Allah'a ne kadar yakın olursak kendimizi o kadar bahtiyar hissedeceğiz inşallah.